Sosyal medya hesabından dans ettiği bir videoyu paylaşması sonucu Habertürk yönetiminin tepki gösterdiği ve tepki sonrası görevinden istifa eden Hande Sarıoğlu şimdi de yaptığı bir paylaşım nedeniyle gündemde. Hande Sarıoğlu'nun Instagram paylaşımında kullandığı ifadeler sosyal medyada gündem oldu. Hiç kimseye yalakalık yapmadığını ve bedenini kariyerinde ayrıcalık için kullanmadığını dile getiren Sarıoğlu'nun paylaşımı ise şöyle: Bu ülkede 11 yıldır şerefimle, namusumla, karakterimle, duruşumla sunuculuk, spikerlik yapıyorum. Bütün çalıştığım, toplantı yaptığım kanallar, kurumlar, yöneticiler, yapımcılar çok iyi bilir benim karakterimi. Siz çok biliyorsunuz ya hani, bunu da düşünmüşsünüzdür. Acaba bu kızın hayatında neden kimse yok? Lüks arabalar, evler, tatiller. Bunlara ulaşmak benim gibi memeye sahip bir kadın için o kadar kolay ki şu ortamda. Benim adımı bir kere bir ahlaksız haberle duydunuz mu? Başkaları gibi yalakalıkla iş yapacağıma, olduğu mevki için birilerine yaranmak adına kendi hayatının kararlarını başkalarının iki dudağı arasına ve parasına bırakanlara karşı ben dans ediyorum ya, 1000 kere daha şerefliyim, 10.000 kere daha kıymetli benim hayatım.